Gördünüz. Samsung Level U Pro'nun incelemesini yapmıştık. Bugünkü konumuz kabloların kopmasını nasıl önleyebiliriz? Biliyorsunuz bazı kulaklıklarda özellikle çok fazla cebinize koyup çıkartıyorsanız bir koruyucusu kutusu yoksa şu köşelerden, diplerden kopmalar olabiliyor. Bunun için şöyle bir kablo koruyucu var. Bu kablo koruyucu uzun tabii ki. Çok da uygun fiyatlı aslında. Alıyorsunuz. Makasla istediğiniz boyutta kesiyorsunuz bu kablo koruyucusunu ve uyguluyorsunuz. Şu anda bu kulaklıklarda en çok kopan kısım şu dip kısımlar. Ben bu dip kısmın sallanmasını ve hareket ettikten sonra içindeki tellerin kopmasını önlemek istiyorum. E, bu kabloların içinde sekiz on tane, belki on beş tane, yirmi tane çok ince, kıl kadar ince teller var. E, bu kablolar hareket ettikçe, özellikle şu dip kısımdan hep aynı noktadan hareket ettikçe, hareket ettikçe içerideki teller zamanla aşınıyor, deforme oluyor ve kırılıyorlar. Kırıldıktan sonra haliyle ses kalitemiz düşüyor. Belli bir süre sonra tamamen koptuğu zaman o içindeki artık kaç tane tel varsa hepsi koptuğu zaman da ses tamamen kesiliyor. Yani kulaklığımız bozulmuş oluyor. E, bu kısmı açmak, bunu tamir etmek, lehim yapmak da neredeyse imkansız yani. O yüzden e, kulaklıklarımızın kablo kopmalarını önlemek için böyle çok basit bir e, koruyucu kullanılabilir. beş on lira kadar verip belki elli tane kulaklığa uygulayabilirsiniz. Bakın şu anda kolayca hareket ediyor, durmuyor yani. Burada durması için de Polygon isimli silikon bir yapıştırıcı var. Bunu kullanacağım. Sizin koruyucu çok sıkıysa, ileri geri hareket etmiyorsa tabii ki yapıştırmanıza gerek yok. Fakat bu kablo ince olduğu için koruyucu ileri geri zamanla hareket ediyor. Yani orada sabit kalmıyor. Hareket ettiği zaman ise bir anlamı kalmıyor. Yani sonuçta şu dip kısmın şöyle keskin şekilde hareket etmemesi gerekiyor. Bakın. Yani bu şekilde belki seksen yüz kez hareket ettiğinde içerideki teller kopacak. Şöyle sürdüm yapıştırıcıyı. Mümkünse akşamdan yapılırsa daha iyi olur. Sabaha kadar yapıştırıcımız kurumuş olur. Biraz da yayalım. Ee, çok kaba oldu. Çok az bir yayalım. Bakın silikon yine taştı. Hı hı. Fakat taktiğimiz işe yaradı. Şu kaba silikonu yine almak istiyorum. Ve sona kadar getirdim. Gergin yaptım. Daha sonra tamamen sonuna kadar oturttum. Bu şekilde iki saat, dört saat, altı saat beklerse, özellikle akşamdan yaparsanız sabaha kadar bu şekilde beklesin. Ve artık kablo bu dipten hareket etmeyecek. Hep aynı noktadan hareket etmeyecek. Kablonun içindeki Evet, o kılcal teller kopmayacak. Koruyucunun linkini bırakırım. Siz de arayabilirsiniz aslında. Kulaklık kablo koruyucu yazarsanız Google'dan çıkacaktır. Şu dip keskin olmuyor. Hafiften böyle bir kambur kaldı. Keskin kırılmadığı için, keskin hareket etmediği için de içerideki kılcal teller kopmamış olacak. Yalnız bu şekilde tabii ki kuruyana kadar sabretmemiz lazım. Hemen diğer tarafa da uygulayalım. Çok az. Evet. Anlatırken uzundu fakat gördüğünüz gibi on saniyede işlem bitti. Birçok kulaklık incelemesi yapmıştık fakat Level U Pro gelişmiş bir kulağınız varsa mükemmel bir kulaklık. Fakat şunu tekrarlıyorum. Gelişmiş bir müzik kulağınız varsa mükemmel bir kulaklık. Çünkü e, H D ses kalitesi değil, yani Ultra H D ses kalitesi. Görüntü olarak kıyaslarsak H D bir monitörü düşünün, bir de sekiz K monitörü düşünün. Yani arada uçurum e, detayları var. Fakat gözünüz iyi görmüyorsa sizin için H D veya sekiz K'nın farkı yok. Ee, Evet, gelişmiş bir müzik kulağınız yoksa yine normal bir kulaklıkla böyle Ultra H D ses kalitesine sahip bir kulaklığın çok bir farkı yok. Zaten e, sesleri algılamayacak kulağınız ve pek de bir farkı yokmuş ya, boşuna para vermişim bile diyebilirsiniz. Level U Pro'yu müzik kulağınız gelişmişse şiddetle tavsiye edebilirim. Aksi halde daha uygun fiyatlı kulaklıklarda incelemiştik. Videoların alt açıklamasında bunları paylaşmıştım. Kablo koruyucu kabloya tamamen sarabilirsiniz. Ben sadece şu kopan kısma yaptım. Kalın olsun istemedim. Kulaklık tavsiye videolarını kanalımda hemen görebilirsiniz. Beğenin, paylaşın lütfen. Hoşça kalın diyorum.